A K Parti'den üç dönem milletvekili aday adayı olmuş bir isim Yasemin Açık. Onun şirketi S Y C S. Elazığ İl Özel İdaresi yüzde bir ortak oldu. Köylünün merasına bir çimento fabrikası kuruldu. Kamu yatırımı adıyla ve tüm işlemler böyle yapıldı. Aslında bir yatırımın kamu yatırımı olabilmesi için şirketteki ortaklığın en az yüzde elli olması, bir de Bakanlar Kurulu izni gerekiyor. Ancak onlar sadece bir noter sözleşmesiyle her şeyi halletti. Elazığ İl Özel İdaresi adına imzayı atan Genel Sekreter Nazif Bilginoğlu. Yatırım için Ziraat Bankası'ndan iki yüz elli milyon lira kredi çekildi. Üstelik bankanın hukuk firması karşı çıkmasına rağmen. Fabrika devlete yılda üç bin ton verecekti. Sözleşmede böyle yazıyordu. Fabrikanın bir günlük üretimi yedi bin iki yüz ton. Yani devlete vermeyi taahhüt ettiğini zaten yarım günde çıkarıyor. Tüm aşamalarda tüm işlemleri Elazığ İl Özel İdaresi takip etti. otuz yıl sonra devlete kalması gereken fabrika sadece beş yıl sonra S Y C S'ye devredildi. Hem de yedi buçuk milyon liraya. Yatırımın bugünkü piyasa değeri ise dört yüz milyon dolar.
Burada çok ciddi bir zimmet var. Çok ciddi bir kamu kurumu aleyhine dolandırıcılık suçu var. Ve burada bir örgüt var. Suç işlemek amacıyla kurulan bir örgüt var.
Fabrikanın değeri bugün dört yüz milyon dolar, yani on üç milyar. Eski parayla on üç katrilyon lira. İddiaya konu arazi Elazığ'ın Baskil ilçesinin Pınarlı köyünde. Burası bir buçuk milyon metrekare. Fabrikanın kurulu olduğu alan sekiz yüz seksen yedi dönüm. Bir kısmı hazine arazisi, kalan büyük kısmı ise meraya ait. Yani köylünün ortak kullanımına açık kamu malı. Meralar yasalarla sıkı sıkıya korunuyor. Özel bir şirketin mera arazisine yatırım yapması imkansız. Tek yol var: kamu yatırımı, yani devletin yatırım yapması.
S Y C S İnşaat Çimento Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Yasemin Açık adına kayıtlı. Yasemin Açık Elazığ ilinde bir çimento fabrikası kurmak istiyor. Eşi Sezai Açık'la birlikte. Aslında fikir babalarından birisi de Sezai Açık'tır. S Y C S şirketine Elazığ İl Özel İdaresi'ni yüzde bir ortak ediyor. Ve aralarında bir sözleşme imzalanıyor. S Y C S İnşaat adına bu sözleşmeyi o zamanki şirket müdürü Halil Güneş imzalıyor. Elazığ İl Özel İdaresi adına da o zamanki İl Özel İdaresi Genel Sekreteri, şu anda Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu imzalıyor.
Böyle bir ortaklık için Bakanlar Kurulu izni gerekiyor. Yıl iki bin on iki.
İzin alınmadan ortak olunmuş.
Peki burada Yasemin Açık'ın mı suçu var? İmzalayan kamu kurumunun mu? Konusu suç teşkil eden bir sözleşme dediniz. Evet. Suç olan yeri neresi?
Bir mera arazisini tahsis değişikliği yaparak özel yatırıma konu ediyorlar. Ancak bunu sanki bir kamu yatırımıymış gibi yapıyorlar.
Ancak bir yatırımın kamu yatırımı sayılması için yasalara göre en az yüzde ellisinin devlete ait olması gerekiyor.
Devamında işlemler sanki kamu yatırımıymış gibi yüzde elli ortak olunması gerektiği halde yüzde bir ortaklıkla kamu yatırımıymış gibi gösterilerek hileyle devam ettirilmiş ve neticelendirilmiş. İl Özel İdaresi bu sözleşmeyi imzaladıktan sonra ve hisseyi devraldıktan sonra derhal kamu kurumlarına başvurular yapmaya başlamış. Kendi adına yapmış başvuruları. S Y C S'nin adı hiç geçmeden. E ben de bir kamu kurumuyum. E bu da bir kamu yatırımıdır.